Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bu Allah'a şükürler, hamdlar, şükürler olsun. Bu Ramazan'ı geçirdik rahat ibadetle selamete inşallah sonuna bayrama yetiştik. Bayram Allah'ın bir Peygamber Efendimizin ümmetine hediyesidir. Allah'a şükür bu ayı, Ramazan mübarek ayını ibadetle geçirdik. Namaz, oruçtu, itikafta yaptılar Allah'a şükür. Hepsi tamam oldu. Bir eksiklik olmadan Allah'ın lütfuyla bu bayrama yetişmiş bulunuyoruz. Allah mübarek eylesin. Bu sevinilecek şeylerdendir bunlar. Ferah edip sevinç bu Allah'ın lütfuna mazhar olmaktır. Yaptığımız ibadetler bir şeye benzemez tabi de teşebbühün Allah'ın emrini yerine getirmektir maksat. Başkasına da ayıplamaya gerek yok. O oruç tuttu, tutmadı, bilmem ne yaptı filan. Onu söylemek de tarikat ehline yakışmaz. Çünkü sen de Allah muhafaza etsin. Allah isterse sen de onun gibi yapabilirdi. Onun için hiçbir nefsine kibir, ben yaptım, ben ettim diye Düşünme, sakın o gaflete düşme. Allah'a şükrederiz, Allah'a hamd ederiz. Başkaları Allah muhafaza etsin, onlara da hidayet versin deriz. Yani bu kalpler Allah'a kudret elindedir. Kalpleri değiştirebilir, iyiye de değişebilir, kötüye de değişebilir. Sen hayattayken muhakkak bu şeye dikkat etmek lazım. Sonumuz hayırlı olsun diye. Nasıl Ramazan'ı bitirdik, bayrama geldik, bayram ettik. İnşallah bütün hayatımızda böyle sonu bayram olsun. Bayram Allah'a kavuşmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi, oruç tutanın bayramı iki tanedir. Oruç bozunca bir de Allah'ın katına varınca de odur bayram. Onun için bu bayram mübarek olsun. Bayram Müslümanın Allah Azze ve Celle'nin hediyesidir. Onda sevinmesi lazım. Ne kadar ferah ederse o kadar Allah Azze ve Celle memnun olur. Biz bayramı, iki bayram vermiş bize. Bu Ramazan ve Kurban Bayramı. Onlar da sahabeler de oynarlardı, yiyip içerlerdi. Bu güzel bir gündür. Üzülmeye gerek yok. Şimdi Ramazan gitti de üzülme gerek yok. Ferah etmek lazım ki Allah'a şükür sıhhat afetten yetiştik bayrama de. Allah'a şükretmek lazım. Verdiği nimetlere şükretmek lazım. Bu da en büyük nimet. Bu emirlerini yerine getirebilmektir. Maal kusur. Bizim ibadetimiz bir şeye benzemez ama Allah Azze ve Celle kerimdir, cömerttir. Bu kusurlara bakmaz. Sevabını, ecrini verir inşallah. Allah mübarek eylesin. Allah nice sene yetiştirsin. Amin Allah tevfik. El Fatiha. Hepinize mübarek olsun.